Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş gelmişsiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan sevinirim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Sayenizde buradayım. Allah'ın izniyle bir gene kahve yaptım, kapattım. Sizin için falınıza bakacağım. Allah'ın izniyle nedir haliniz, çıksın falınız. Hepiniz yoğunlaşın. Kendini böyle bir içini boşalt, içine kim seçersen, kim açarsa onun için açmış olurum. Bir bakalım ne çıkacak size bugün. Vay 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 vay, görüyorsunuz. Neler var neler. Aman Allah'ım. Çok güzel, baya güzel, baya güzel. O kadar güzel ki insan dili tutuluyor, yani o kadar şeyler çıkmış. Gerçekten dili tutuluyor konuşsun. Burada Allah'a dua ediyorsun ve böyle yükselmişsin. Sanki göke kadar yükselmişsin maşallah. Görüyorsun gerçekten göke, göke kadar böyle yükseliyorsun. O kadar iyi ve için temiz ve duygulu bir insansın. Herkes için o kadar ince düşüncelisin ki diyorsun kimse için kötü düşünemiyorsun. Çünkü hep iyilik düşünüyorsun, görüyorsun. Böyle uzun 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 bir yolculuğun var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane, on bir, on iki. on iki tane niyetim var. İnan ki her on iki tane niyetlerin de açıktır. Allah'ın izniyle böyle sürekli seyahatlere gideceksin. Bu işlerin olacak. Şanslı günlerin olacak. Her şanslı senelerin olacak. Hepsi açık önünden. Hangisine elini atarsan at. Serbestsin. Hepsi de eline geçecek yani. Burada gittikçe yükseliyorsun. Çünkü için temiz ve ferahtır. Allah'ın izniyle o kadar mutlu olursun ki böyle bir mutluluk olamaz. Çünkü sen böyle bu mutluluğa layık birisin ki için tertemiz bir insansın. Burada sürekli Allah'a inanıyorsun ve biri senin önüne düştüğü zaman sen bir şey vermesen bir dilenci geçemezsin. Hiç geçmiyorsun. Senin için rahat etmiyor. Kimi görürsen acırsın. Televizyonda bir şey görürsen ağlarsın. Bir duygulu böyle bir e, yani o kadar ince yani duygusalsın ki herkes için düşünüyorsun. Herkes için her iyi şeyler düşünüyorsun.
Biliyorsun. Burada biri oturmuş sana dualar ediyor. Biri orta boylu, zayıf ama. Orada dua ediyor. Sen çok yükseliyorsun. Allah'ın izniyle böyle çok zengin olursun. Bütün minarelerin kalkmış böyle havaya. Senin ömrün Allah'ın izniyle tövbe edersin. Sen hacca da gidersin. Böyle minareler sana çıkmış. Şuradan da sana eline bu dileklerin neyse gönlünden, malından, e, mülkünden, her şeyinden eline gelecek. Şimdilikten ortada böyle bir fakir insansın ama o kadar için temiz ki Allah sana her şeyi verecek. Burada bir düğün var, davet var. O davet düğün senin için olacak. Ya böyle sen gidersin oraya ya sizin için olacak ya ailede olacak. O da açıktır, net ve açık güzeldir burada. Gene sana bir hayırlı bir pencere açılmış burada. Böyle kapı açık. Bu da seni bekliyor. Çok güzeldir falın. Maşallah nasibinde çok güzel. Sen yani bunu aç kaçırma. Allah'ın izniyle aynen bunlar, bunlar hepsi sende var. Bütün her şey sende var bunlar. Allah'ın izniyle sağlığın da çok iyi. Sağlığını hiç düşünme. Çok fazla düşünüyorsun bazı. Korkuyorsun. Korkmana gerek yok. Çok iyisin. Bakalım tablinizden ne çıkacak. Tabağınıza da bakalım. Hı. Buradan da çok güzel şeyler çıkmıyor. Görüyorsun maşallah maşallah. Şuradan görüyorsun böyle sana geyik çıkmış. Ee, ceylan çıkmış. Buradan gene bir kedi çıkmış sana. Böyle hayvanları da seviyorsun, insanları seviyorsun. Herkesi seviyorsun. Şuradan sana iki tane haber geliyor. Koş getiriyor. Buradan bir uçağa binip seyahate çıkıyorsun. Oradan da seyahate çıkarsın. Gözyaşların duruyor, tamamıyla döküyorsun, bitiyor. Bu sıkıntıdan geçiyorsun. Ama şimdi ortada bir şey yok ama olacak. Böyle yükseleceksin. Sen inanmayacaksın ama yükseliyorsun. Şuradan biri sana kalbini ayırmış. Bu kalbi senden başka kimseye koyamaz. Koymuyor. Seni hep düşünüyor. Şuradan bir, iki, üç, üç tane haber arka arka sana geliyor. Bu haberleri duyacaksın, mutlu olursun. Görürsün buradan gene iki tane. Bak Biri e, ördektir, ağzını açmış bir kelimedir. Biri ona söyleyecek sanki senin hakkında. Hiç kendini üzme, takma kafana kesinlikle. Senin de dedikodunu yapacak ama hiç kesinlikle kafana koyma. O da geçecek Allah'ın izniyle, o konuşacak boş. Boş boş konuşuyor. Kıskanıyor. İşin çok düzgün olacak. Çok güzel yerlere gideceksin. Böyle çok yükseleceksin. Bugün bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim.